Sayın İslam Memiş'e gideceğiz. Kendisi de bugün bambaşka bir yerden bizlere seslenecek. Onu hemen söyleyelim. Enflasyonla ilgili haberlerimizi ekranlarınıza getirdik. Dün de konuşmuştuk aslında bu rakamlar açıklanır açıklanmaz ama şimdi son duruma ilişkin kendisinin yine yorumlarını alacağız. Günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın Yaprak Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Neredesiniz diye sorayım. Ben anladım nerede olduğunuzu da.
Kapalı çarşıdayım. Evet, <laughs> kapalı çarşıdayım. Bugün turist sayılarına bakıyoruz. Bakalım bir artış veya azalma var mı? Çok nadir olduğunu gözlemliyoruz. Bu enflasyon farkıyla birlikte dükkan kiralarını da biraz daha araştırmaya geldim. O yüzden bugün sizle kapalı çarşı piyasasından sesleniyorum.
Peki o zaman enflasyonu soracaktım ama ilk izlenimlerinizi alalım. Nedir durum kapalı çarşıda?
Ya dün de yorumladığım gibi enflasyon rakamları bu yıl boyunca devam edecek ve yıl sonuna kadar da bu süreç devam edecek. Çok da iyimser bir beklentiye girmemek gerekiyor. %60'ın üzerinde resmi olarak bir rakam varken %120'den fazla da vatandaşın hissettiği bir enflasyon rakamı var karşımızda. Hal böyle olunca da bu problemin çözülmesi gerekiyor. Biliyorsunuz son aylarda hep bu Rusya operasyonu ile birlikte bütün merkez bankaları bu sürecin ihalesini Rusya'ya, Putin'e bırakacağını ifade etmiştim. Aynen de öyle oluyor. Herkes topu Rusya'ya atıyor. Hiç kimse sorumluluk kabul etmiyor. Bu çok yanlış bir şey. Bir şekilde insanların sorumluluk alması gerekiyor. En azından Merkez Bankası'ndan bir umudumuz vardı. Merkez Bankası en azından bir şey yapacak veya Merkez Bankası en azından bir hamle yapacak diye bir umudumuz vardı faiz noktasında. Ama artık bundan sonra 450-500 baz puanlık bir faiz artırımı bile yapsa bu enflasyon önüne geçilemeyecek bir hal aldı. Mayıs-Haziran aylarında bu yükselişlerin ben devam edeceğini hissediyorum ve bu yükselişler yeni zirvelere mutlaka gebe olacaktır. %60 civarının üzerindeki bir enflasyon rakamı çok da kabul edildi.
Beni duyabiliyor musunuz acaba?
Evet, duyuyorum.
Hemen şunu sormak istiyorum.
Evet, duyuyorum.
Tam yeri gelmişken sorayım da istedim esasında. Sayın Bakan'ın daha önce yapmış olduğu bir açıklama vardı biliyorsunuz. Bir pik yaşayacağız demişti. %50-55 oranlarını o zaman vermişti. Sonrasında hissedilir bir şekilde aşağı inecek enflasyon demişti. Şimdi dün %61'in üzerinde çıktı. Acaba bu bir pik noktası mıdır?
Hayır.
Buradan bir gerileme mi yaşanır? Ya da sizin öngörünüz nedir?
Mayıs-Haziran, hayır Yaprak Hanım. Mayıs-Haziran aylarında yeni pikler göreceğiz, yeni zirveler göreceğiz. Merkez Bankası ve diğer kurum ve kuruluşlar da mecburen revize etmek zorunda kalacak beklentilerini. Ve dolayısıyla çok emin konuşmamak lazım. Çok özgüvenle konuşmamak lazım. Probleme odaklanmak gerekiyor. Mutlaka bir çalıştay oluşması gerekiyor. Yani bu insanların bir şekilde bu sürece destek verecek olan insanları bir araya toplamak gerekiyor. Bunun başka bir çaresi yok.
Yani ben pik seviyeyi gördük, artık olmayacak, TL dip seviyeyi gördü falan. Bu söylemler hoş söylemler değil. Bu söylemler milleti farklı anlayışına neden olacak söylemler. O yüzden bu söylemleri bir kenara bırakmak gerekiyor. Ne enflasyonun pik seviyesini gördük ne de TL'nin dip seviyesini gördük. O yüzden bir problem var. Bu problemi çözmek için de mutlaka bir çalıştay oluşması gerekiyor. Ve insanların da
Kimler tarafları olmalı bu çalıştayın acaba?
bu işin partisi yok Yaprak Hanım. Bu işin partisi yok. Bu ülke meselesi, bu memleket meselesi. Bu işin bir herhangi bir görüş fark etmeyecek. Ekonomistler, akademisyenler, profesörler, herkes bu işin bir sürecinden tutmak zorunda. Bu insanları bir yerde davet etmek zorundasınız. Ben yaptım oldu ve ben sorunları kabul etmiyorum. Ben bunu böyle uygun gördüm ve böyle oldu dediğiniz zaman bu sefer rezervlerden bahsediyorsunuz. Döviz rezervleriniz bitti. Altın rezervleriniz bitiyor. Peki önemli olan şu, Türkiye'nin insan içindeki güç ve güven rezervlerine ne oldu? Benim içimden de bir güvenle alakalı bir rezerv vardı. Gelecekle alakalı bir rezerv vardı. Covid-19 bitti, ekonomiler toparlanacak ve benim içimdeki bu inanç rezervi ne oldu? Hiç bu inanç rezervine de bakmamız gerekiyor. İnsanlar dövize ciddi bir anlamda rağbet gösteriyor. TL'ye olan rezervlere ne oldu? Bu güven rezervlerine ne oldu? İşte rezervleri konuşurken bunları da konuşmak gerekiyor. Bir problemi de mutlaka kabullenmek gerekiyor. Burada problem var ve konuşurken de mutlaka bu söylediklerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bunu eleştiren insanları da ötekileştirmememiz gerekiyor. Bu da çok önemli bir kavram. Çünkü %60'ın üzerinde bir enflasyon rakamından bahsediyoruz ve bu insanların hissettiği enflasyon değil. İnsanların hissettiği enflasyon %120'den fazla ve bu dayanma noktasını artık aşmaya başladı. İnsanlar gerçekten bir çözüm arayışında ve bu inşallah siyasi bir problem haline gelmez. Eğer bu böyle siyasi kısır tartışmalar artık siyasi problemler haline gelmeye başlarsa da bu sefer Türkiye gerçekten kazanımlarını kaybetmeye başlar. Bu da döviz rezervine falan benzemez bu süreç.
Peki şunu da sormak istiyorum. Siz yani hazır şimdi bu ay Merkez Bankası'nın faiz kararını da bekliyoruz. Bu ayda bir değişiklik olur mu? Çünkü geçtiğimiz aylarda sabit tuttu.
Şu anda maalesef yani benim beklentim yok. Mayıs ayında Amerikan Merkez Bankası Fed 50 baz puanlık muhtemelen bir faiz artırımı yapacak ve doların dünyada değer artışlarını göreceğiz. İçeride %60'ın üzerinde bir enflasyon rakamı var. Faiz artırmıyorsunuz ve artırmayacaksınız ki bundan sonra artırsanız da bir şey ifade etmeyecek. Peki ne olacak bilmiyoruz ama burada mutlaka bir problem var. Önceden belki 100, 150 baz puan, belki 200 baz puan bir faiz artırım süreciyle bu süreci kapatabilirken şu anda bence 450-500 baz puanlık bir faiz artırımı bile bu sürecin önüne geçmez diye tahmin ediyorum. Ama Problem şu, herkesin bir kırmızı çizgisi var. Siyasinin kırmızı çizgisi faiz hassasiyeti var. Merkez Bankası da bu siyasi risklerden dolayı bir hamle yapamıyor. Piyasalarda yükselen bir enflasyon var. İşin içinden nasıl çıkılacak? Artık çıkılamayacak bir hal aldığını da söyleyebilirim.
Peki şimdi yani siz hazır kapalı çarşıdayken oradan da güncel verileri bizlerle paylaşır mısınız? Mesela turist oranları nedir? Onu sorayım. Dükkan kiralarından az önce bahsettiniz.
Yani burada dükkan kiraları Yaprak Hanım altın bazında ve yıllık veriliyor. Özellikle onu belirtmek istiyorum. Maalesef bu enflasyon rakamları arttıkça ticaret yapan ticarethanelerin kiralarında da işte kirada oturan kiracı normal dairelerin de enflasyonda ve kira artışlarında ciddi artışlar var. Allah herkesin yardımcısı olsun. Çok kolay bir süreçten geçmiyoruz. Ama sistem hiçbir zaman mal sahiplerine, mülk sahiplerine aynı adaleti sunmuyor. Yani onlardan bir gelir maalesef alınmıyor. Ancak tespit edecek falan vesaire. Banka üzerinden kiranız yatacak vesaire. Bu sistem olursa anca olur. Ama öbür türlü bir esnaf 10 bin lira, 20 bin lira kira veriyor. Ama bunu 500 lira, 600 lira göstermek zorunda kalıyor. Neden böyle bir zorunluluk olsun ki ortada? Eğer baltayı ortaya vursaydınız, bu esnafı mağdur etmeseydiniz, bu esnaf da gidip kirasını böyle göstermek zorunda kalmayacaktı. Bunu herkes biliyor. Bunu sistem de biliyor. Normal kiracıların gösterdiği beyannameleri, gerçek ödediği tutarı herkes biliyor. Ama maalesef hiç kimse mal sahibinin kapısını çalıp da sen bu adamdan 10 bin lira kiralıyormuşsun, bana vergi ödemiyormuşsun diyemiyor. Şu anda kapalı çarşıda en büyük problem altın bazında kira ödeniyor, yıllık peşin ödeniyor ve altının fiyatları biliyorsunuz her geçen yıl artmaya devam ediyor. Normal daire kiraları da aynı şekilde. İnsanlar artık bin bir türlü yalanlarla insanların evini boşaltıyorlar. Oğlum gelecek, evi satacağız, şöyle olacak, böyle olacak. 1000 lira kira alırken 3000 lira kira almaya geliyor. Bu insanlar enflasyon karşısında zaten alımı daralıyor, alım gücü azalıyor. Bu kadar enflasyonun karşısında kirayı nasıl ödeyecek? Benim aklım zaten şunu almıyor. Asgari ücret ödeyenler metropol şehirlerde nasıl hayatını sürdürüyorlar? Benim matematiğim bunu algılamıyor. Her iki kişiden bir kişinin zaten kira çalışması kiraya gidiyor. Ama bu şartlarda artık zor. Artık kiralama sistemi de bitecek. Uzun vadeli kiralama modeli olacak. Ev alma hayal oldu artık. Bundan sonraki sistemlerde şu olacak. 10 yıllık, 20 yıllık kontratlar olacak ve o şekilde kiracı olmaya başlayacak insanlar. Ev almak gerçekten bundan sonra hayal gibi bir şey oldu.
Peki şunu da sormak istiyorum. Turistlerin durumu ne? Yoğunluk var mı bu anlamda?
Ya onlar için
Bir de alışveriş yapıyorlar mıymış? Onu da merak ediyoruz tabii ki.
yani şu anda gözlemlediğim kadarıyla böyle çıt pıt bir şeyler oluyor ama çok sayıya baktığınız zaman %5 civarında bir turiste denk geliyorsunuz. Onlar için Türkiye bedava zaten.
Onların parasının karşısında Türkiye'de alışveriş yapmak, Türkiye'de bir şey satın almak çok ucuz. Benim hoşuma eski yapıtlar, biraz da eski tarihi şeyler hoşuma gittiği için biraz sordum, mesela 300 dolara tekabül ediyordu. Önceden 300 dolar dediğiniz zaman çok bir şey tekabül etmiyordu. Hemen alabiliyordunuz. Tarihi bir özelliği var çünkü. Ama şimdi 300 dolar dediğiniz zaman maalesef alamıyorsunuz. Ama internetten satış yaptığınız zaman internetteki satışların biraz daha yoğun olduğunu gözlemliyoruz. Neden? Adam Amerika'da, Avrupa'da 100 euro veriyor, 100 dolar veriyor. O sizin satın belki pahalı gördüğünüz şeyler onlar için çok ucuz oluyor. İnternetteki satışların daha yoğun olduğunu gözlemliyoruz. Ama yaz aylarına baktığımız zaman muhtemelen bir ay sonra turist sayılarında biraz daha artış olacak. Dediğim gibi bunun bir avantajı daha var. Türkiye onlar için gerçekten ucuz bir ülke. O yüzden ucuz olduğu için gelmeyi tercih edecekler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin diyelim.
Sağ olun.
Sıcağı sıcağına aslında kapalı çarşıdan son durumu sizden aldık bu sayede. Sevgili izleyiciler, finans analisti İslam Memiş Kapalı Çarşı'daydı. Hem oradaki sorunları bizlerle paylaştı hem de tabii ki son açıklanan enflasyon rakamlarına ilişkin yorumlarını aldık.